Babatorik.
Herkese merhabalar. NBA'de önemli maçlardan birisinde Chicago Bulls kendi evinde ezeli rakiplerinden birisi olan Boston Celtics'i ağırlayacak. Bu sezon Boston için işler iyi gitmiyor. Özellikle Rajon Rondo olmasa belki de takım şu anda çok daha kötü pozisyonda olacak. Chicago Bulls'ta ise Rose'un eksikliğine rağmen Chicago Bulls toparlamış gibi duruyor. 13 galibiyet, 9 mağlubiyeti var. Boston ise üst üste mağlubiyetler alıyor. İki takımı karşılaştırdığımızda ben avantajlı olarak Chicago Bulls'u görüyorum. Çünkü pota altının gerçekten çok güçlüler. Hem Noah'la sayesinde çok daha güçlü bir takıma sahipler. Guard pozisyonundan Rondo Rose'un olmaması nedeniyle çok rahat hareket edecektir. Ama pota altında hem Pierce hem Garnett gibi oyunculara karşı Luol Deng'le, Joakim Noah'la Chicago'nun çok daha iyi bir direnç göstereceğini düşünüyorum. Kendi evinde Chicago Bulls kazanır diyorum.